Evet, kayıt bu. Bir hayli zor anlaşılan sesler. Onun için yazılar gerçekten bu seslere ait mi? Onu da şüpheyle karşılamak lazım. Ama yine de iddia vahim. Deniz Baykal'ı koltuğundan eden bu görüntüler 10 Mayıs 2010 tarihinde internete yüklenmişti, hatırlayacaksınız. Şimdi sadece o tarihin birkaç gün öncesine dönelim. O günlerde Türkiye Başbakanın mal varlığını tartışıyordu. Erdoğan'a ait olduğu iddia edilen ses kayıtlarında da Başbakanın bu tartışmadan rahatsız olduğuna ilişkin ifadeler var. İddia o ki Baykal kayıtları işte bu kızgınlıkla servis edildi.
Benim sitedeki mal varlığım yoluyla maalesef çok edepsiz ve ahlaksız şeyler. Burada bir müdahale olması lazım. Erdoğan'a ait olduğu iddia edilen sesin kastettiği müdahale 10 Mayıs 2010 tarihinde yapıldı. Başbakanın talimatıyla Deniz Baykal'ın özel hayat kaseti internete yüklendi. Arşiv taramasından o günlere dair ilginç bir ayrıntı çıktı. Kasetin internete yüklenmesinden 4 gün öncesinde 6 Mayıs'ta mecliste sert bir tartışma yaşanmıştı. Yumrukların konuştuğu kavganın nedeni muhalefetin Başbakan Erdoğan'ın mal varlığını gündeme getirmesiydi. O dönem Grup Başkan Vekili olan Kemal Kılıçdaroğlu iktidar vekillerine Başbakanın mal varlığının kaynağını sordu. CHP Milletvekili Akif Ekici, Erdoğan son 8 yılda 2 milyon doların üzerindeki servetiyle dünyanın 10 zengini arasına girdi dedi. AK Parti Grup Başkan Vekili Nurettin Canikli, CHP'lileri yalancılıkla suçladı. Başbakandan özür dilemelerini istedi. O sözler tansiyonu yükseltti. Oturuma verilen arada da yumruklar konuştu. Deniz Baykal'ın kasetini servis etme kararı iddiaya göre işte o gergin oturum üzerine alındı. Başbakan'a ait olduğu ileri sürülen ses, edepsiz ve ahlaksız şeyler derken mal varlığı ile ilgili iddiaların gündeme getirilmesini kastediyordu.
Grup başkanımız ve başbakanımız.
Ve başka bir ayrıntı daha. Başbakanın mal varlığı son olarak 6 Mayıs 2010'daki kavgadan bir yıl sonra Haziran 2011'de güncellendi. Başbakanlık internet sitesinde yer alan mal beyanına göre Erdoğan'ın banka hesaplarında 3 milyon 390 bin lirası, 25 bin sterlini, 199 bin 867 doları var. 500 bin liralık alacak ve Güneysu'daki 10 bin liralık arsa da mal varlığı listesinde.